Ölür müyüm? Tamam, yaşıyoruz, güzel. Bekle sen şimdi. Yakala şunu. Hadi evine. Bomb Heroes Türkiye pazarına yeni açılan tamamen mobil bir M M O oyunu. Şu anda Osmanlı sunucusu ile karşımızda. Oyun içerisinde arkadaş edinebilir, düğün yapabilir, silahlarınızı güçlendirebilir ve birlik savaşlarına girebilirsiniz. Oyun şu anda yalnızca Android'de oynanabiliyor. Ancak aktif yönetim kadrosu ile birlikte gelişmeye ve güncellenmeye devam edecek. Henüz yeni başlayan Osmanlı serüveninde sıralamada daha hızlı yükselmek için Bomb Heroes'un resmi sitesinden elmas yüklemesi yapabilirsiniz. Tabii ki emekçi kardeşlerimizi de unutmuyoruz. Oyun gerçekten bol bol ödül veriyor. Son olarak oyunu indirdikten sonra bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Nickim ekranda gözüküyor. Gerekli indirme linklerini ve resmi sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz.